Yılın en iyi teknoloji şirketi ödülünü almak üzere Özaydın Grup Sayın Ayhan Özaydın Beyefendi'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Öncelikle e, bu organizasyonu düzenleyen, e, emeği geçen tüm dostlarımıza, tüm arkadaşlarımıza, bizi bu ödülü almaya layık gören, gören, e, gören, emeği geçen tüm herkese teşekkür ediyoruz. Ben bu ödülü Özaydın Grup adına e, ekibimle e, hak ettiğimizi düşünüyoruz. O yüzden ekibim aslında e, bu ödülü daha çok hak, hak ediyor. Ödülümün içerisinde onun da büyük emeği var. Bu bağlamda yardımcım e, Nurgül Kalkan, e, idari işlerden sorumlu Erhan Özaydın da bu ödülü almamda çok ciddi katkıları olmuştur. E, bunun yanı sıra evet, ülkemiz yakın bir zamanda önemli bir seçime gidiyor. E, ülkemizin kaderini, bekası için e, inşallah herkes hayırlı bir karar verir Sayın Başkan. Ve ayrıca e, başarımda bana ilham kaynağı olan e, TÜMKİAD İş Adamları Derneği Başkanım Sayın Nihat Tanrıkulu'na da çok çok teşekkür ediyorum. Herkese çok heyecanlıyım. Tam da kendimi ifade edemiyorum ama herkese iyi akşamlar diyeyim. Ne diyeyim artık? <laughs> Pekala.
Evet, Ayhan Bey'e çok teşekkür ediyoruz.